Bunu size göstereceğim. Woo, baby. Arkadaşlar, havanın bu görüntüsünü görmeniz lazım. İnanılmaz duruyor kardeşim, tamam burası güzel de kapkaranlık kaldı lan burası. Güneş batı lan, güneş altı doğru iniyor. Ta bak güneş arkadaşlar gösterdiğim yerden geliyor geliyor geliyor, ta şuraya çıkıp hop buradan kapanıyor. Şu an güneş kapanıyor. Ve gün batımına gidiyor. Şaka yapıyorum, gün batımı değil. Günün kapanış batımı ya da AK Parti'nin kapanış, neyse. Böyle. Çok güzel bir manzara gözüküyor buradan ama burada sizden böyle gözükebiliyor. Bunu göstermek isterim. Ve sadece buydu. Güzel bir manzara yakaladım. Onu da göstermek isterim arkadaşlar. Hatta yapılan bir manzarayı da gösterebilirim. Bakın şu ilerideki var ya. İşte daha bakın araçlar var. Abi sen ne yapıyorsun? Karşıya geçiyorsun galiba. Neyse. Hadi bay bay.